Bir denemeye gir.
Arkadaşlar, zevkler ve sefalar dünyasından Hasan Hüseyin Bahya'nın cevizlerini aşıyoruz. Aşıcımız Kahramanlar Köyü'nden Uysal Gökkaya, Hakan Gökkaya. Tut.
Evet, devam et şimdi. Ha.
Üç tane kalem vurduk. İnşallah üçü tutar. Aşı yapmak isteyen varsa Ömer Lütfi Dikmen'i görün.
Tutar tutar. Evet.
Anında hemen yapıştırırız aşıya. Garanti.
Evet arkadaşlar, bu çok önemli bir şey.
Sargısını yapıyoruz.
Kalın naylondan olması gerekiyor. Biraz daha böyle toprak durması için.
Evet. Ve sen
Yaptığımız işlerde hiçbir sorun çıkmadı şimdiye kadar yani.
vallahi ben olsam bunun diplerini aşı yap, macun çağırırım ya.
Yani macun tutturmuyor işte bunu.
Yok ya.
Hayır, macun tabii.
O gerekmiyor mu?
Toprak da en güzeli topraktır. Toprak bunun nemini bırakmıyor, buranın nemini yakmıyor burayı. En güzel topraktır.
Hmm, oo, evet.
Ben öbür ağaçlar bütün macun çalıyorum ben.
Macun yakar yani. Macun çalmıyor. Toprak en güzel topraktır yani.
Oo, bak.
Çamur, çamur, çamur gerek var mı?
Çamur değil.
Çamur dedi toprak işte. Bu şimdi Allah nasip eder birazdan yağmur yağarsa çamur olur bu. on beş gün kendini muhafaza eder. on altıncı günde de bakarsın Allah izin verirse ben gelirim biraz su dökerim üzerinden.
Hayır, kesinlikle.
E, yapma mı?
Oradan sakın su dökersin. Bak bunu kesinlikle dibinden sulayabilirsin ama oradan
Yapma. Heh, bak.
Oğlum yok, gel, gerek yok.
kesinlikle dökme.
Yok mu orada yok diyorsun ha?
Buradan hiç buradan buradan yağmur suyu gelirse gelir artık yani, buradan su dökme.
Yağmur, yağmur suyu.
Bunun içine girer ve tutmaz.
O zaman temel kapatmak lazım.
Öyle mi? Ha bak bak sorduğumuz iyi oldu ya.
Hayır, hiçbir şey olmaz. Yağmur bunun içine gitmez zaten. Yağmur. Ha.
Evet.
Birazcık şey de ener.
Ya yağmur yağdığı zaman bunun içine girmez zaten. Yani o kadar çok yağmur yağmaz zaten.
Tabii tabii evet tabii tabii.
Sen getirip suyu dökersen yardığım yerin içine gider, kararır.
Bundan üstüne şey çalmıyor musun sen?
Gerek yok.
Ya çürütürsün diyor.
Hiçbir şey gerek yok.
Çürütürsün diyor. Anladım.
Ha, hiç gerek yok.
Anlayan anladı.
Bu tutar yani.
Çürütürsün diyor.
Allah izin verirse.
Evet.
Görüşürüz gelecek.
Tamamdır değil mi şu anda? Evet. Şu anda diğer ceviz ağaçlarını aşılamak üzere seyir halindeyiz.
Herkese hayırlı olsun. Evet.
İstikamet
Görevimiz bitmiştir arkadaşlar.
daha bitmedi ya.
Kol çökme.
Nereye bitti daha? Görev, görevin üçte biri bitti daha.
Ya burada bitti, burada bitti.
Burada var mı? Başka yok. Burada bitti. Tamam. Yürü bak.